Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber... Hayır. Ee, <laughs> ne oluyor lan? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Squid Game ala- e, ip atlama oynuyoruz. Konuşmayı unuttum artık. Ee, bu oyunda amacımız köprüyü bitirmek ve köprüyü bitirdiğimizde bir milyon alıyoruz. Ben bir kere bitirmiştim daha önce. Ee, biraz bekleyelim de ip görünmüyor. <laughs> Oğlum bende bir ara köprü gözükmüyordu. Siz ne diyorsunuz ya? Bu arada çıplak olmamın sebebi muhtemelen oyundan dolayıdır. Cihazımın iyi olduğunu düşünüyorum. Hop. Tamam. Hop. Oğlum arada sırada yavaş geliyor bak, öldüm diye korkuyorum ha. Bak bu yavaştı mesela, ölüyordum neredeyse. Koş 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 koş. Bir de diğer normal orijinal oyundan farkı, burada kırmızı ışık deyince zıplayabiliyorsun, yeşil ışık deyince hareket edebiliyorsun. Öteki oyunda kırmızı ışık yeşil ışık olayı yoktu orijinal olanda. Direkt sadece ipin üstünden zıplayıp köprüyü geçeceksin, o kadar. Buraya böyle bir olay eklemişler. Güzel olmuş. Bana göre orijinal olan da böyle olmalıydı. Hatta benim ilk teorim de böyleydi arkadaşlar, diziyi izlemeden önce. Siz benim teorimi ne yapacaksınız gerçi? Bu arada e, karşıya ulaştığım an video biter ha. Onu da baştan söylemiş olayım. Of. Vallahi gerildim ha. Yani video şu anda bitebilir. Evet, şunların üstüne çıkacağız. Oo dur dur dur, düşüyordum düşüyordum düşüyordum. Düştüm. Evet, keşke düşüyordum demeseydim anın. Allah belamı versin benim. <laughs> Aa, kıyafetim geldi. Evet arkadaşlar, artık çıplak değilim. Ananı satayım, dur gel. Zıpla. Güzel. Zıpla. Gerekirse video bir saat olacak ama ben o köprüyü bitireceğim arkadaşlar. Ya bitirmezsem gelin beni yere yatıp çok affedersiniz. Evet. Gel. Hop. Bir de sonlara yakın ipi de görememeye başlıyorsunuz. Öyle bir olay da var. Of. Of, tamam, rahatladık. Rahatladık. Numaram da yüz sekiz bu arada arkadaşlar. Hani böyle bir yarışmacı var mıydı? Yoktu. Gel hop. Ölüyordum. Oy. Hop. Hop. Çok iyi. Of. Oğlum çok pis gerildim ha. İlk bitirdiğimde de bayağı gerilmiştim.
Oy oğlum öldüm sandım ya. Aa oğlum öyle bir gerildim ki. Zıpla ay. Çok fena böyle geriliyorsun, anladın mı? Şunların üstüne çıkabilir miyim ben? Çıkamadım, anasını satayım. Lan oğlum çok erken zıpladım ya. üç dakikada iki kere öldüm dayı, bu nasıl oluyor bunu? Hadi yürüyün. Bir kere köprü görünmüyordu. Ben dümdüz giderken boşluğa <laughs> düştüm. O muhtemelen oyundan kaynaklı ya. üç yüz kırk numara da maşallah amına koyayım. Nasıl zıplıyorsa. Eğer bura, bu sefer de geçemezsem ben de alacağım ondan. O zıplama şeyinden. Çok iyi zıplatıyor. Oy. Bazen de bayağı hızlı geliyor, zıplayamıyorsun. Çok yavaş geliyor, erken zıplıyorsun. Çok hızlı geliyor, zıplayamıyorsun. Öyle değişik. Ortası yok. Şöyle. Bir de şu yandaki rayların şeyine çıkmak için zıplaman gerekiyor. O da ayrı bir dert. Oyunu ne kadar zor yapabiliriz diye düşünüp zor yapmışlar anasını satayım. Oo dur. Aa bizim üç yüz kırk numarayı Allah tazik fırlattılar. Gel. Of oğlum bir an erken zıpladım sandım. Bak aşırı korkuyorum. Her zıpladığımızda elli elli para da geliyor arkadaşlar. O da iyi. Oraya öyle bir bölüm de yapmışlar. Anasını satayım. Dengede durana kadar zaten oyun bitiyor. <laughs> Şaka bir yana arkadaşlar, gerçekten zor zor dengede duruyordum ilk oynadığımda da. Şimdi biraz daha işi çaktım. Yürü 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 yürü. Yürü. Gel. Hop. Artık bir süre sonra ipi görmek için havaya bakmaya başlıyorsunuz. Yürü. Şuraya çıkacağız. Ananın. Aa oğlum çok korktum erken zıpladım diye. Aşırı korktum.
Ya hak. Tamam, bundan sonra sadece ipin üstünden atlayacağız. Birader ne yapıyorsun? Yan tarafta arkadaş fanteziler deniyor. Abi yapma ya. Çok erken zıpladım. O zaman nerede o şey? Zıplama bu mu zıplatıyor? Evet. Oğlum çok yaklaşmıştım ya. Siz gidin ama. Çok iyi zıplatıyor ama düşene kadar ip geliyor işte. Bunun da dezavantajı o. Igor, ne yapıyorsun aslan parçası arkamda? Igor, uf, benle fantaziler deniyor. Hem zıplayıp hem konuşuyorum ama. Öyle bir yeteneğim bende. <laughs> Şaka şaka. Ya oğlum daha demin ne güzel bitiriyordum, erken zıplamasaydım ya. Şu, geç düşürmesinin de şöyle bir avantajı var. Erken zıplasan bile ip gelene kadar havada kalıyorsun. Kırmızı ışık deme. Çünkü gördüm bir ara tam böyle zıplarken kırmızı ışık dedi. Bir de kırmızı ışık deyince kas katı kesiliyorsun ya. Adam lak diye aşağı gitti. Dümdüz böyle hiçbir hareket yok. Telefonuma bildirim geldi. Lütfen kırmızı ışık deme, ne olur ne olur ne olur. Uf. Bir anda lap diye aşağı inmek istemiyorum çünkü. Of. Şurada az bekleyeceğim. O elemana bak ama nasıl da zıplaya zıplaya. Ya ibne hile açmış herhalde. Ne bileyim, shift lock da kullanıyor olabilir, bilmiyorum ama muhtemelen hile. Çünkü kırmızı ışıkta ananı satayım. Burada da dengede duramıyorsun işte. Niye böyle bir yer yaparsın ki? Diyeceğim oyun zor olsun diye yaparsın. Asiktir, yanlışlıkla köprüye çıktım bu arada. Yürü. Bu köprü bitene kadar bu video bitmeyecek arkadaş. <laughs> Anasını satayım, yanındaki adam tekte gitti.
Of. En son çektiğim Roblox videosu sanırım şeydi. Eleme Kulesi'ndeki şanslı kız. Her zıplayışta böyle bir içimin yağları eriyor ya. Sanki iki hafta kabız gezip de ondan sonra atmış gibi hissediyorum. Yürü. Yürü yürü yürü. Zıpla. Geliyor. Hop. Uf, eleman da maşallah anasını satayım. Nasıl bir yükseltme aldıysa mübarek, az daha zıplasa Venüs'e varacak. Hop. Şuradaki köprü derken adamlar gösterdi bize köprüyü. Damarlı köprü. <laughs> Anlayana. Karamizah. Biri helikopterle geziniyor ha. Fıtı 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 diye sesler geliyor. Şuraya çıkalım. Yavaş ve dikkatli olacağız arkadaşlar. Ananın. Allah'tan hareket edemiyoruz ha. bir milyon otuz iki bin elli param var. Anasını satayım. Para hesaplı yoz. Oğlum düşüyordum. Düşüyordum. Aga düşüyordum. Aa oğlum çok korktum lan. Anasını satayım. Ha. Orada düşseydim var ya, yemin ediyorum köprüye varmadan videoyu kapatırdım amına. Düşüyordum lan. Neredeyse düşüyordum oğlum. O, o acayip korktum biliyor musun? Ben de sanki videoyu tek bir kişi izliyormuş gibi. Acayip korktum arkadaşlar. Recep İvedik olacağım şimdi. Uf. Uf. Oğlum. Adama bakıyordum, bir anda ip geliyor. Tamam, bu saatten sonra önümüz açık. Alnımız ak. İpi görmek için artık böyle bakıyorum ipe. Hadi. Oy. Bak normal bir zıp normal zıplayışla oynasaydım mesela orada ölmüştüm. Hadi hadi az kaldı.
Oğlum ipi görmüyorum. Koş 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 koş. Aa, kazandım. Kazandım arkadaşlar. <laughs> Vallahi kazandım. bir milyon lira geldi. <laughs> Evet, şöyle paralarımız tamansın. Ben de bir köşede kapanış yapayım. Ha, şu köşe iyi gibi. Hı. Dur. Şöyle durayım. Evet arkadaşlar, bugün e, imkansız denilen bir milyon ödüllü Squid Game ip atlama köprüsünü bitirdik. E, daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın diyelim. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.